İddaa Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve en sonunda abone olmayı kesinlikle unutmayınız arkadaşlar. Bugün başka bir sistem üzerine yoğunlaştım arkadaşlar siz değerli takipçilerim için. Ben kendi kombinlerimi oluşturdum. Siz de bu kombinlerim arasından istediğinizi seçebilirsiniz. Yaklaşık 13 tane kupon sizler için değerlendirdim. İlk değerlendirdiğim kupon arkadaşlar Sivas Fatih Karagümrük maçı ile ilgili 1-0 çifte şansla 1.20 oranıyla bence çok makul bir oran. Bilginiz olsun arkadaşlar. Antalya Yeni Malatya Spor maçı 1.5 gol üstü 1.25. Katlama kuponları için değerlendirilebilir arkadaşlar. Adana Demirspor Gaziantep maçı yanında da karşılıklı gol verdim. Adana Demirspor'un hücum hattının ne kadar iyi olduğunu gördük arkadaşlar. Geçen hafta Beşiktaş maçı ile ilgili 3-3'ten 3-0'dan 3-3'e geri döndüler. Bence Adana Demirspor için büyük bir başarı. Burada tek sorun Gaziantep'in Adana Demirspor'a gol atabileceği yönünde bir sıkıntımız var. Eğer gol attığı sürece Gaziantepspor'un karşılıklı gol var oranının 1.64 olduğunu düşünürsek çok güzel bir oran. Değerlendirmeniz gereken maçlar diye düşünüyorum arkadaşlar. İkinci kombinim arkadaşlar PTT 1. Ligi ile ilgili Ümraniye Spor 1-0 çifte şansla Spor'a şanslanamayacağını düşünüyorum. O da çok güzel bir oranı var, 1.34. Bilginiz olsun arkadaşlar. Erzurumspor Adana Spor maçında da ben Erzurumspor Adana Spor maçında karşılıklı gol bekliyorum aslında normalde ama Erzurumspor'un biraz daha diri bir takım olduğunu düşündüğüm için taraf bahisine yönlendim. 1.55 güzel bir oran arkadaşlar ama yalnız benim ilk tercihim burada bir gözüküyor ama ben karşılıklı gol var olacağı düşüncesindeyim. Bilginiz olsun. Üçüncü maçım arkadaşlar Gençler Birliği Boluspor maçı 1.5 gol üstüyle 1.20 oranı gayet çok makul. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bunu da bu şekilde değerlendirebilir. Ben bu şekilde kombinler halinde ayırdım. Ama siz de benim kuponlarım arasından istediğiniz üçlü kombinasyonu kendiniz de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece size ışık tutmak için çeşitli kombinler hazırladım burada. Şimdi üçüncü kombinime geçiyorum arkadaşlar. İngiltere Ligi ile ilgili. Chelsea Manchester City maçında 1.5 gol üstünün bence çok makul olduğunu, iddianın hediyesi olduğunu düşünüyorum. 1.26. Manchester United Aston Villa maçında da 2.5 gol üstü barajının açılacağı yönünde bir öngörüm var. Everton'un Norwich maçında da arkadaşlar Everton'un çok formda olduğunu gördük geçen hafta. 1.48 oranıyla Everton denenebilir arkadaşlar.
Bu maçları arkadaşlar ben bu kombinleri bu şekilde ısrarla söylüyorum. Ben bu şekilde yaptım ama siz kendi kombinlerinizi oluşturabilirsiniz. Şimdiye kadar 3 tane kombin gösterdim size. 3 tane farklı kupon gösterdim. İçlerinden birer tane de alıp üçlü kombinasyonunuzu, dörtlü kombinasyonunuzu oluşturabilirsiniz. İkili kombinasyonunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dördüncü kuponumla ilgili size yorum yapayım. Bu da yine İngiltere Premier Ligi ile ilgili. Watford Newcastle United maçında en az 2 gol olacağı yönünde bir öngörüm var. 1.22'lik oran bence çok süper bir oran. Leicester City Burnley maçında da artık Leicester City'nin kazanması gerektiğini düşündüğüm için 1.43'lük oran bence çok makul olduğunu gördüğüm için arkadaşlar Leicester City'nin bu hafta hata yapmayacağı yönünde. Çünkü 2-3 haftadır yani lig başladığında ilk 2 hafta çok güzel bir şekilde kazandı. Son 3 haftası 2 beraberlik, 2 yenilgi, bir beraberlik aldı arkadaşlar. Artık Leicester City'nin de yani yenmesi gerektiğini düşünüyorum kendi evinde. O bağlamda taraf bahisi olarak 1 diye düşünüyorum. Leeds United West Ham maçında da arkadaşlar 0-2 çifte şansa West Ham'a yöneldim ben arkadaşlar. Kazanma oranımızı yükseltmek açısından 1.25 gibi de güzel bir oranı var. Değerlendirmek isteyen, katlama kuponlarında yazmak isteyen arkadaşlar bu seçeneğini göz ardı etmesinler. Brentford Liverpool maçında da arkadaşlar 1.5 gol üstü barajının, Liverpool gibi bir takımın 1.5 gol üstü barajının 1.18 olması beni 1.5 gol üstüne yönlendirdi. Katlama kuponlarında değerlendirilebilir arkadaşlar. Muhteşem bir oran. Bilginiz olsun. 1.18 yaban atılacak bir oran değil arkadaşlar. Katlama kuponları için. Şimdi 5. kuponumu gösteriyorum arkadaşlar. Bu da İspanya Ligi ile ilgili. Alaves Atletico Madrid maçında taraf bahisine yöneldim arkadaşlar. 1.35'lik bir oranı var. Yalnız Atletico Madrid'in ne kadar savunmacı bir kimliğinin olduğunu gördük. Çoğu maçı 1-1, 1-0 gibi bitiyor arkadaşlar. Ben de Atletico Madrid'in bu hafta kazanacağı yönünde bir öngörüm var. Bilginiz olsun. Değerlendirmek isteyen tüm arkadaşlarım bu maçları da değerlendirebilirler. Valencia Atletico Bilbao maçında 1.5 gol üstü barajının aşılacağını yönünde bir hissiyatım var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sevilla Espanyol maçında arkadaşlar ben 1'e yöneldim. Şunu da şu şekilde açıklayayım size. Espanyol geçen hafta yendi. Yalnız ben Espanyol'un hani hiç beğenmedim.
Hiç koordineli değiller arkadaşlar. Bam topu oynuyorlar bildiğiniz gibi. Sevilla'nın daha derli toplu olduğunu düşünürsek ve oturmuş kadrosunu düşünürsek Sevilla'nın hata yapmayacağı yönünde bir öngörüm var. Real Madrid ve Villarreal maçında da arkadaşlar Real Madrid'in de bu maçta hata yapmayacağını düşünüyorum. Bilginiz olsun. 6. Kombinimde arkadaşlar Almanya Ligi ile ilgili Eintracht Frankfurt Köln maçında da ben karşılıklı gol verdim. 1.41 oran çok güzel bir oran arkadaşlar. Hoffenheim Wolfsburg maçında da Wolfsburg'a 0-2 çifte şans verdim. Garantici kuponlara yazdırmak isteyen arkadaşlar bu maçı da alabilirler. Bayer Leverkusen Mainz maçında da Bayer Leverkusen'in hata yapmayacağı yönünde bir öngörüm var. Bu sene Bayer Leverkusen gerçekten çok iyi işler yapıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdiye kadar gösterdiğim bütün kuponların içinden kendiniz de bir kombin oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Almanya, İngiltere, Türkiye, PTT 1. Lig maçlarını kendiniz de karşılaştırıp içlerinden birer maç seçip kombininizi kendiniz de oluşturabilirsiniz. Ben sadece öngörüleri sizinle paylaşıyorum. Almanya Ligi'nde gene devam ediyoruz arkadaşlar. Bir üçlü kombinasyonum daha var. Leipzig Hertha Berlin maçında 1.12 tamamlayıcı kuponlar için yazdım ben arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani iki maç oynanmayan, iki maç koyup oynanmayan kuponlar var arkadaşlar. Bunu tamamlayıcı olarak koymanız için yayınladım. 1.12'lik oranı var arkadaşlar. Oran yükseltmek isteyen arkadaşlar da buna yönelebilirler. Union Berlin Bielefeld maçında da arkadaşlar 1.26'lık oranıyla muhteşem bir oran arkadaşlar. Bilginiz olsun. Değerlendirmek isteyen tüm dostlarıma Union Berlin'i öneriyorum. Mönchengladbach Borussia Dortmund maçında arkadaşlar ben üst bekliyorum. Tekrardan söylüyorum. Üst gelir diye düşünüyorum. Ama Mönchengladbach'tan daha iyi bir takım olduğunu düşündüğüm için Borussia Dortmund'a direkt 2 verdim. Yani bunu Borussia Dortmund maçını arkadaşlar direkt 2.5 gol üstü diye de görebilirsiniz. Ben sadece bu konuyla ilgili yorum yapıyorum. Siz de kendi yorumlarınızı katıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi İtalya Ligi ile ilgili çok güzel 3 maçım var. Spezia Milan 2.5 gol üstü barajının açılacağını düşünüyorum. Spezia'nın da gol atacağını düşünüyorum.
Keza şekilde Milan'ın da karşılıklı gol vara da yönelebilirsiniz Spezia için. Spezia gerçekten hücum futbolunu çok iyi oynuyor. Birkaç haftadır izliyorum ben bu takımı. Bilginiz olsun. Milan karşısında gol bulacağına inanıyorum. Aynı şekilde Milan'ın da zaten gol barajını aşacak kadar gol atacağını düşündüğüm için 2.5 gol üstüne yöneldim. İlk tercihim 2.5 gol üstü ama ikinci tercihim de karşılıklı gol var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Inter Atalanta maçında da arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 gol üstüne yöneldim. Bilginiz olsun. İlk tercihim gene 2.5 gol üstü Inter ve Atalanta maçı ile ilgili. Ama değerli takipçilerime en risksiz gördüğüm den dolayı 2.5 gol üstüne yöneldim. 1.56'lık gibi muhteşem bir oranı var arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen tüm dostlarımı bu maçlara yönelmesini isterim. Genoa Verona maçında da arkadaşlar 1.5 gol üstünün 1.22 olduğunu düşünürsek arkadaşlar muhteşem bir oran. 90 dakika içerisinde bu iki takımın da herhangi birinin 1.5 gol üstü barajını aşacağını düşündüğüm için 1.5 gol üstüne yöneldim. Diğer bir kombinim de arkadaşlar Fransa Ligi ile ilgili. Başınızı çok ağrıtmak istemiyorum. Çeşitli kombinasyonları ben tek tek videolar halinde yayınlamaktansa bunları bu şekilde yayınlamaya tercih ettiğim için arkadaşlar birçok kuponumu ben şu anda size gösteriyorum arkadaşlar. Saint-Étienne Nice maçında da 1.5 gol üstünün 1.21 oranı var arkadaşlar. Muhteşem bir oran. Bilginiz olsun arkadaşlar. Lille maçında da gene 1.5 gol üstü 1.28 oranı var arkadaşlar. Paris Saint Germain Montpellier maçında da arkadaşlar 2.5 gol üstü barajını aşılacağını düşünüyorum. Çok formda bir Paris Saint Germain var. 1.20 oran çok makul, bilginiz olsun. Lyon Lorient maçında da arkadaşlar Lyon'un kazanacağı yönünde bir öngörüm var. 1.21 oranıyla da katlama kuponlarında değerlendirilebilir. Arkadaşlar bu haftaki maçlar zaten çok süper, birbirlerinden değişik ve güzel maçlar var. Oranlar da gerçekten çok makul, çok cazbedici. Bilginiz olsun. Değerlendirmek isteyen tüm dostlarımı bu maçlara da yönelebilirler. Diğer bir kombinim arkadaşlar Portekiz Ligi ile ilgili Moreirense'nin arkadaşlar 1.5 gol üstü barajının aşılacağını düşündüğüm bir maç. Benfica'da 2.5 gol üstü barajını aşacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1.61 oranıyla mükemmel bir oran, bilginiz olsun. Tondela maçında da 1.5 gol üstü oranı aşılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu 3 maça dikkat edin. Bu öngörülerimin tutacağı yönünde içimde bir hissiyat var. Bilginiz olsun. Çünkü dünya bahis sitelerinde de bu 3 maçın analizini yaptığımda da gerçekten 1.23 oranıyla 1.21 oranıyla muhteşem 1.5 gol üstü oranları var diye düşünüyorum arkadaşlar. Değerlendirmeye almanızı isterim. Başka bir kuponumda da arkadaşlar, bu da İtalya Ligi ile ilgili ama 2. Ligi ile ilgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gene Brescia maçında 1.5 gol üstüne yöneldim arkadaşlar. Muhteşem bir oran 1.22. Yani 1.5 gol üstü oranlarının bu kadar güzel olması illaki cezbediyor arkadaşlar. Benevento maçında da 1.24'lük bir oranı var. Lecce maçında 1.20'lik bir oranı var arkadaşlar. Corrente maçında da arkadaşlar 1.20'lik oranı var. Bu dörtlü kombinasyon da dünya bahis sitelerinde oranları düşen maçlar arkadaşlar. Ben bunu kafama göre seçip yayınlamıyorum, bilginiz olsun. Bu dört maç dünya bahis sitelerinde oranları düşen, çok yüksekten düşen maçlar arkadaşlar. Çünkü 2.5 gol üstü maçlarına baktım arkadaşlar. Oranları 2.60'lardan 2.40'lardan 1.90'lara 1.85'lere inmiş maçlar bu arkadaşlar. Bunların da riski en aza indirmek için 1.5 gol üstü oranına yöneldim. Katlama kuponlarında mutlaka değerlendirmenizi istediğim maçlar arkadaşlar. Dünya bahis sitelerinde düşen oranlar bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir başka kuponumda arkadaşlar Belçika 1. Ligi ile ilgili Eupen'in 0-2 çifte şansı 1.26 oranıyla güzel bir oran olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Değerlendirmenizi isterim. Zulte Waregem maçında da 2.5 gol üstü barajının belki ilk yarıda bile aşılabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok güzel bir oran var. 1.41 kaçırmayın derim. Onun dışında Standard Liège maçında da 1.5 gol üstünün 1.19 olarak görüyorsunuz şu anda. Muhteşem bir oran. Bunu da değerlendirmek isteyen tüm dostlarıma bu Standard Liège maçını öneriyorum. Bilginiz olsun. Eupen maçıyla beraber. Arkadaşlar bir diğer kuponum da İngiltere Champions Ligi ile ilgili sondan bir önceki kuponum arkadaşlar. Reading Middlesbrough maçında arkadaşlar 1.5 gol üstü barajını aşılacağını düşünüyorum. Çok güzel bir oran. 1.24 gibi muhteşem bir oranı var. Preston maçında da arkadaşlar 1.5 gol üstü barajının 1.28 olduğunu görüyoruz. Luton maçında da arkadaşlar ben taraf bahisine yöneldim. 1 dedim. 1.47 gibi muhteşem bir oran var arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen tüm dostlarım bu maçlardan kombinlerini gerçekleştirebilirler.
Siz değerli takipçiler için son kuponum arkadaşlar. Bayağı bir bugün bir maç yayınladım siz değerli takipçilerim için, görüyorsunuz. Bayağı bir emek var arkadaşlar. Dün geceden beri çalışıyorum bu kuponlar için. Bugünkü sizler için değerlendirdiğim 14. kuponum yanılmıyorsam. Gene Champions Ligi'nden Derby County maçında arkadaşlar 1.5 gol üstü barajını aşılacağını düşünüyorum. Stoke City maçında 1.5 gol barajını aşılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Nottingham Forest maçında arkadaşlar Nottingham Forest bile tek başına 1.5 gol üstü barajını aşabilir. Bilginiz olsun. Çok formda olduğunu görüyoruz Nottingham Forest'ın. Bilginiz olsun arkadaşlar. Fulham maçında da 1.5 gol üstü barajının 1.21 gibi muhteşem bir oranı var arkadaşlar. Bu maçları değerlendirmek isteyen arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim. Şimdi konumuza gelecek olursak arkadaşlar hepsini bir özetleyeyim arkadaşlar. Yaptığım bu yorumlar arkadaşlar çalışılmış maçlar üzerinden ilerledim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu maçları ben sadece size bir ışık olsun diye yorumladım arkadaşlar. Kendi yorumlarınızı katıp kupon içerisinden seçtiğim 14 kuponun içerisinden birer maç, ikişer maç alıp kendi kombininizi de yaratabilirsiniz. Ben sadece lig lig böldüm burada. Siz değerli takipçilerim bu maçları takip etsinler. İçlerinden istediği maçları seçsinler arkadaşlar. Doğru kombinleri gerçekleştirip umarım bu hafta bol para kazanacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Şimdiden bu kuponları değerlendiren tüm dostlarıma, tüm takipçilerime başarılar diliyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi de arkadaşlar tüm dostlara da selam olsun diyorum. Ve son kez eklemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Gün içerisinde belki tekrardan bir yayın daha yapabilirim. Şu şekilde oranları düşen maçlarla ilgili arkadaşlar bir kupon yayınlayabilirim. Bilginiz olsun. Bunu da göz ardı etmemenizi isterim. Şimdiden tüm dostlara da selam olsun diyorum tekrardan. Herkese bol şans diyorum. Haftanız hayırlı olsun.